Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Konyaspor'u ağırlayacağı maçı değerlendireceğim. Galatasaray kötü sonuçlar alsa da, son iki maçta moral olarak düşse de, performans olarak bekleneni veremese de, Kiev'e karşı şok bir beraberlik alsa da, Hatay o kadar değil ama Kiev maçı çok sarsıcı bir maçtı. Yani Galatasaray'da Okan Buruk dönemini hatırlarken hatırlayacağımız maçlardan, söyleyeceğimiz maçlardan, kötü anılardan biriydi. O açıdan bu iki maçın ardından çok zor bir maça çıkacak Galatasaray. Ligde lider olsa da, Konyaspor ligde çok iyi gitmese de, e, ligin alt sıralarında yer alsa da, yine Galatasaray ligin son beş maç form durumunda Fenerbahçe ile beraber zirvede yer alsa da, Konyaspor da burada altlarda yer alıyor. Ligin en formsuz takımlarından biri son beş maçta. Yine Galatasaray ligin hala penaltısız en çok X üreten takımı ama burada Fenerbahçe ile aradaki fark biraz daralmış, ona dikkat etmek lazım. Golde de öyle, Galatasaray zirvede penaltısız en çok gol atan takımı ligin ama orada da yine Fenerbahçe ile aradaki makas son haftalarda daralmış gözüküyor. Bunun nedenlerini zaten daha geniş bir programda değineceğim ama bir sistem problemi Galatasaray'ın genel problemi olduğu ortada. Yani son Kiev maçından sonra sadece Muslera üzerinden, yani Muslera üzerinden demiyorum bakın, sadece Muslera üzerinden bir oyun okuma, bir sonuç okuma durumu vardı. Bu ciddi bir hata. Bu hatanın ligdeki durumla da alakalı olduğunu, bu oyunun ligdeki durumla da alakalı olduğunu gösteren istatistikler bunlar. Galatasaray zirvedeki yerini kaybetmemiş ama Fenerbahçe makası daraltmış gözüküyor. Bir de savunma istatistiklerine bakalım buradan ki daha anlamlı hale gelecek. Ligin kalesinde en az gol beklentisi veren takımı Fenerbahçe. Galatasaray oradaki makası daraltamamış. Yani Galatasaray hala ligin en iyi savunma takımlarından biri değil. Bir tablo daha var ki o bence çok daha kötü. Galatasaray sadece ligde dört maçını gol yemeden kapatabilmiş. Yani burada da ligin en kötü takımlarıyla beraber yer alıyor Galatasaray. Bu durumu düzeltmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Ciddi anlamda zarar vermeye başladı artık. üç tane attığınız maçta bile üç tane yiyip puan kaybedebiliyorsunuz. Bu durumun acilen tedavi edilmesi lazım. İki takımın muhtemel on birlerini verelim ve maçın analizine devam edelim. Galatasaray'da ben Fernando Muslera'nın kesileceğini düşünmüyorum. Bence kesilmesi lazım. Son Kiev maçı sonrası ben olsam Günay'la başlardım kesinlikle. Ama Galatasaray'ın veya Okan Buruk'un kesebileceğini düşünmüyorum. Tahmin etmiyorum. Hatalı bir karar olacaktır. Sağ bekte Kaan Ayhan artık kesilir. Roland Sallai. Savunma ikilisinde Davinson ve Abdülkerim. Burada da yine bir Abdülkerim yerine Nelson hamlesi görebiliriz. Bu da beni şaşırtmaz ve ben olsam da büyük ihtimal böyle yapabilirdim. Her ne kadar Nelson'u kullanmak sizin oyun kurulumunuzda daralmasına, oyun kurulumunun kısırlaşmasına yol açsa da Abdülkerim'in bu performanstan sonra da bir değişiklik gerekiyor. Belki Davinson Jakobs yapar. Sol beke Berkan'ı, Yunus'u vesaire atabilirdim. Abdülkerim'in bu performansına rağmen devam etmesi bence Galatasaray için ciddi bir problem. Sol bekte İsmail Jakobs'u kullanacaktır hoca. Merkez ikilide Torreira, Berkan düşünüyorum. Sara'nın yetişmesi çok zor gözüküyor. Önlerinde Dries Mertens, sağ kanatta Yunus, sol kanatta Barış ve santrfor'da Victor Osimhen on birini bekliyorum Galatasaray'da. Geçelim konuk ekip Konyaspor'un muhtemel on birine. Kalede Yakup Slovic, Sağ bekte Oğulcan, savunma ikilisinde Adil Bozur, sol bekte Guilherme, orta sahada biraz asimetrik oynuyorlar. altıda Jevtovic, sekizde Melih, önlerinde Pedrinho ama Pedrinho ameliyat oldu, o oynamayabilir. Onun yerine Başakşehir'den bildiğimiz Aleksic forma giyebilir. Sol kanatta Yusuf, sağ kanatta Tunağan ve santrfor'da ligin son haftalarının en iyi forveti. Kramer bu sezon son üç maçta dört gol attı, bir de asist yaptı. Hem Fenerbahçe'ye karşı hem Kasımpaşa'ya karşı çok iyi performanslar ortaya koydu. Galatasaray'ın çok dikkat etmesi gereken Konyaspor'un en etkili oyuncusu Kramer. Şimdi tabii bu maçı anlatırken duran toplara değinmek lazım. Galatasaray ve Konyaspor beraber ligin en çok duran top golü atan iki takımı. Ama Konyaspor duran top savunması konusunda da çok sıkıntılı bir takım. Ligin en çok duran top golü yiyen takımlarından biri de aynı zamanda. Hem Fenerbahçe'ye karşı çok kötülerdi duran toplarda ve Fenerbahçe iki gol birden bulmuştu. Galatasaray'ın da son Kiev maçında attığı golleri hesap edersek bu maçta duran top kozunu kullanması muhtemel gözüküyor. Ama bu duran top işi bazen de Galatasaray'ın hücum akışkanlığının, üretme problemlerinin gözükmesini engelliyor. Yani son Kiev maçında mesela üç gol atmış diyoruz takım. Biri penaltı, biri Abdülkerim'in çok uzaktan şutu, biri de kornerden gelen gol. O açıdan Galatasaray adına üretim problemlerini de gölgelememesi gerekiyor bu duran top başarısının. Ona dikkat etmek lazım istatistikleri yorumlarken. Tabi bu duran top meselesinin bir de serbest vuruş kısmı var ki orada da Galatasaray adına avantajlı bir durum ortada. Konyaspor ligin en çok faul yapan takımı, en çok sarı kart gören takımı. Enteresandır, en çok penaltıdan gol yiyen takım da Konyaspor. Buralarda hep zirvede yer alıyor. Bir değilse bile ilk ikide yer alıyor. O açıdan Galatasaray adına bu maçta bir duran top golü yine beklenebilir. Yüksek ihtimal yine bir penaltı golü beklenebilir. Konyaspor biraz sert ve biraz da bazen amatör savunma yapıyor. Oralarda Galatasaray'ın çok penaltı almaya, faul almaya teşne bir oyunu var ve buradan da Galatasaray yine bir gol bulabilir. Duran toplar bu maçın en önemli kozu. Geçelim maçın düellosuna, oradan başlayalım. Ben düellonun Kramer'le Galatasaray savunması arasında ve bilhassa Abdülkerim arasında olacağını düşünüyorum. Kramer Abdülkerim düellosunda Abdülkerim son maçlardaki düşük performansla devam ederse Kramer lehine Konyaspor çok avantajlı. Çünkü Kramer bayağı formda. Galatasaray'ın oraya bir tedavi bulması lazım. Oraya bir çözüm bulması lazım ki Kramer yine bu maçta yıldızlaşmasın. Kenardan gelen ortalarda da savunma arkasına direkt atılan paslarda da etkili bir oyuncu. O yüzden Galatasaray'ın bu maçta savunmaya epey dikkat etmesi lazım ki orada da bayağı bir sıkıntılı Galatasaray görüyoruz. Bu maçta Kramer'in performansı da Galatasaray adına çok önemli olacak. Çünkü Kramer eğer etkili olursa Galatasaray ne kadar gol atarsa atsın yine bu maçtan da puan kaybıyla ayrılabilir. Geçelim maçın ikilemine. Maçın ikilemi direkt olarak Okan Buruk ve burada da ikilemin adı Okan Buruk'un değişiklik yapıp yapmayacağı kadroda. Yani bir değişiklikten söz ederken rotasyondan söz etmiyorum. Sistemle alakalı bir değişiklikten söz ediyorum. Galatasaray'ın e, oyunu artık problem yaratıyor. Oyunu sorun çıkarıyor. Yani bu Dinamo Kiev maçını sadece Muslera'dan üç gol yedik ve o yüzden de bir puan kaybettik diye okumak bana çok mantıklı gelmiyor. Muslera kesinlikle berbat bir performans gösterdi ve kaybedilen puanın müsebbiplerinden biri. Yani en üst sıralarda yer alır ama ben birinciye yazmıyorum. Yani orada Okan Buruk ve oyununla alakalı ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum artık. Bu Göztepe maçında böyleydi. Trabzon maçında böyleydi. Zaten Hatay maçında da böyle oldu. Daha belki maçlarda Galatasaray sorunlar yaşamıştı ve Galatasaray'ın oyunundaki bilhassa hücum akışkanlığındaki düşüş ortadaydı. Şimdi tekrar Galatasaray'ın bu maçta aynı on birle sahaya çıkıp aynı oyunla sahaya çıkması demek on birden ziyade biraz anlayış ve oyunla alakalı bir şey. Galatasaray'ın yine puan kaybına çok yakın olduğu bir maçı görebiliriz. Yani Galatasaray Konyaspor'u yenebilir ama yenmesine rağmen oyundaki problemler sürebilir. Bu da Galatasaray adına ciddi sorunların devam ettiğini gösterir ki Ajax maçı gibi, işte Fenerbahçe derbisi gibi maçlar yaklaşırken Galatasaray'ın buraları daha güçlü, daha kuvvetli atlaması gerekiyor. Ve Galatasaray'ın bir diğer problemi bu maçta kart sınırı. Ceza sınırında olan çok oyuncusu var ve çok önemli oyuncular bunlar. Barış Alper, Torreira, Abdülkerim Bardakçı ve Fernando Muslera gibi dört tane oyuncusu Galatasaray'ın kart ceza sınırında. Bu maçtan sonraki maçlarda da bu sınırın devam etmesi, bu sopanın Galatasaraylı oyuncuların kafasında olması demek derbiye kadar Galatasaray'ın biraz sorun yaşayabileceği anlamına geliyor. Yani bu oyuncuların kart ceza sınırında yer alması, belki hepsinin birden sarı kart görmesi vesaire Galatasaray'ın ilerleyen maçlarda problemler yaşamasına da yol açabilir. Gelelim Milyoner'le maçın game changer'ına. Ben bu maçın game changer'ının Yunus Akgün olacağını düşünüyorum. Düşük bir performansı var. Son maçlarda beklenenden uzak bir Yunus Akgün izliyoruz. Ama bu maçın olumlu anlamda da olumsuz anlamda da game changer olabilir Yunus Akgün. Çünkü şöyle, eğer Yunus Akgün o kanatta etkili olamazsa ve Galatasaray orayı kapatamazsa, oradan sürekli akın edemezse sağ kanattan, bu sefer Konyaspor'un sol kanadı yani Guilherme ve Yusuf ikilisi Galatasaray'ı oradan çok ciddi bir şekilde bastırabilecektir. Yani hem Guilherme'nin tekniği, ayağı Kremer'e keseceği ortalar, hem Yusuf'un hızı Galatasaray orada problemler yaratabilir ki arkada eğer Kaan oynarsa Galatasaray bu sorunları iki katıyla beraber yaşayacaktır. Ama Şallay'ın performansı ve varlığı, belki sürekli yapacağı bindirmeler, yani buradan sürekli gelmesi Yunus'u içeriye itebilir ve o içeriye girdikçe de Guilherme çizgiden uzaklaşır. Onu kovalamak zorunda kalır. Bu sayede onun da etkisi düşer. Yani böyle bir performansta eğer Şallay Yunus ikilisi bunu yapabilirse Galatasaray sağ tarafını etkili kullanabilir. Ama aksi bir durumda bu sefer Guilherme Yusuf ikilisinin yıldızlaşmasını izleriz ki bu da Konyaspor'un maçı koparmasına dahi yol açabilir. Çok Süper Lig ortalamasının üstünde bir sol tarafı var Konyaspor'un. O açıdan Galatasaray'ın çok dikkat etmesi gereken nokta orası. Yunus'un da eğer bu sezonun en iyi oyuncusu olmaya devam edecekse, bu sezonun yıldızı olmaya devam edecekse yapacağı şey Galatasaray'ı düştüğü bu yerden kaldırmak olur. Bu da yıldızlara yaraşır bir iştir. Yani diğer oyuncular, sıradan oyuncular biraz daha takımın ortalamasıyla beraber devam ederler. Yani Galatasaray iyi, Yunus da iyi. Ama Galatasaray kötüyken Yunus da iyi olursa ve Galatasaray'ı iyi yola doğru sokabilirse, Galatasaray'ı ayağa kaldırabilirse bu Yunus'un yıldızlaşması anlamına gelir. Bu da Yunus Akgün'ün kariyeri açısından bir diğer büyük kırılma olur. Bu maç Galatasaray adına çok önemli. Düştüğü yerden kalkması için çok önemli. Tekrar şampiyonluk mesajı, tekrar liderlik mesajı, tekrar ben bu ligin lokomotifiyim mesajını verebilmesi için çok önemli. O açıdan Galatasaray'ın Konyaspor maçını ben sadece bir üç puan olarak görmüyorum. Bir diğer problemi daha çözmek zorunda Galatasaray. İç sahada hep ligin lideriydi. Şu an ikinci sıraya gerilemiş durumda. Göztepe'nin ardına düşmüş durumda Galatasaray. O açıdan iç sahadaki hükümranlığını da, iç sahadaki iki senedir süren liderliğini de tekrar ele alması lazım. Tekrar pek çok mesaj vermesi lazım. Hem oyuncuların, hem takımın, hem hocanın tekrar lige ve diğer rakiplerine bir mesaj vermesi lazım. Mesaj da şu olmalı: rakip değiliz. Biz hala bu ligin lideriyiz. Bizim hala aramızda çok ciddi bir puan farkı var ve şampiyonluk yarışında biz tek gidiyoruz. Ama aksi bir sonuçta bu sefer şampiyonluk yarışı İki başa döner, çift başlı bir yarış konuşuruz. O da Galatasaray adına bir başka psikolojik döneme girildiğine işaret eder ki transfer dönemlerinde yaşanacak bazı sıkıntılar Skriniar'da olduğu gibi bunları tetikleyebilir. Eski Açık'ta bugün Galatasaray'ın Konyaspor'u konuk edeceği maçı değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi, muhtemel on birleri, Okan Buruk'un hangi değişiklikleri yapması gerektiğini aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.